Bir gün Gavs Hazretleri benim odama geldi. Onun hizmetiyle meşgul olduğum bir anda bana büyük bir cezbe hali geldi. Bu halin Gavs Hazretlerinin manevi büyüklüğünden kaynaklandığını fark etmiştim. Bu cezbenin etkisiyle, efendim sizdeki bu yüksek ahvalin sebebi kaynağı nedir diye sordum. Gavs Hazretleri büyük bir tevazu örneği göstererek bana, Şahı Hazne'nin himmetidir diye cevap verdi. Ben Şahı Hazne böyle değildi deyince, bu sefer Şahı Hazne'nin mürşidi Muhammed Diyaüddin Hazretlerini kastederek, Hazretin himmetidir diye cevap verdi. Vallahi Hazret de böyle değildi. İlla söyleyeceksiniz dedim. Bunun üzerine Gavs Hazretleri gayri ihtiyari bir halle bu silsilede benim gibi iki kişi gelmiştir dedi. Ama isimlerini söylemedi. Cezbe halinin dışında sarf edemeyeceğim o sözleri Gavs Hazretlerine nasıl söyleyebildim hala şaşırıyordum. Gavs Hazretlerinin vefatından 2 ay kadar bir zaman geçmişti. Seyyid Abdülbaki Erol Efendi ile beraber menzildeki caminin avlusunda otururken yanımıza salih bir kişi gelerek, benim Gavs Hazretlerinin vefatından haberim yoktu. Bir gece rüyamda başta Peygamber Efendimiz, Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer ve karşısında da Gavs Hazretleri vardı. Peygamber Efendimiz bana Gavs Hazretlerini göstererek sen bu zatı tanıyor musun diye sorunca ben de tanıyorum efendim, benim mürşidimdir dedim. Peygamber Efendimiz bu çok büyük bir zattır buyurdu. Bunun üzerine baktım ki Gavs Hazretleri mahcup bir edaya büründü. Bu durumu görünce Gavs Hazretlerini rahatlatmak için Peygamber Efendimiz'e siz varken huzurunuzda kimsenin sözü olmaz dedim. Peygamber Efendimiz bu sözüm üzerine Nakşibendi silsilesinde bunun gibi bir Abdülhalik'il Gücdevani, bir de İmam-ı Rabbani var buyurdu.